Merhabalar, mutfağımıza hoş geldiniz. Bugün size protein deposu bir menü hazırladık. Tavuk suyu ve mısır unuyla bir çorba, şifa niyetine diyebilirim. Yanına da mercimek ekmeği. Ben ikisine de bayılıyorum. Gerçekten harika. Bence siz de çok seveceksiniz. Haydi başlayalım. Tabii ki canım annemle yapacağız. Zaten özellikle çorba. Sen onu bir yerden mi gördün, kendin uydurdun mu?
Onu normalde unla yapıyorlardı.
Ama şöyle bir şey var. Ha, şunu da söyleyeyim. Ben normalde çorba sevmiyorum. Yani tek sevdiğim çorba mercimek çorbası. Diğerlerini içmiyorum yani. Bir gün annem bunu yapmış ve çok uzun bir zaman olmadı yani, sen bunu hep yapmıyordun.
Yok.
Yeni bir şey bu yani. Yapmış. Dedim ki tamam hadi tadına bakayım ve gerçekten çok beğendim. Yani ben beğendiysem eğer çorba seviyorsanız kesinlikle beğenirsiniz diye düşünüyorum. O yüzden dedim yani hani yeni mi keşfettim, bir yerden mi gördün?
Yok, yapıyordum ama önceden normal un kullanıyordum.
He, şimdi ben diyemiyorum tabii.
E, şimdi senden dolayı evet.
Benden dolayı neler neler keşfettik biz.
<laughs> Yani değiştirdim tarifi.
He, ama gerçekten güzel.
İlk önce mercimek ekmeğini yapalım.
Mercimek ekmeğimizi yapalım.
E, o pişerken de çorbayı yaparız.
Olur.
Fırını yakalım ilk önce.
Fırın yan. Keşke her şeyi böyle halledebilsek.
Ya öyle olmuyor. iki bardak mercimeği üç dört saat önce kaynar suyla haşlayıp beklettim yumuşayana kadar. Şimdi süzelim onu.
İki bardak mercimek dedin değil mi?
Evet, iki su bardağı.
İki su bardağı.
Böyle yumuşamıştır o. Böyle bir yıkamış olalım.
Mercimek gerçekten harika bir şey. Yemeğini de çok severim. Çorbasını da çok severim. Şimdi ekmeğini de seviyorum. Severek yiyoruz. Bir de ben çok et yemediğim için proteini bir yerden almam gerekiyor. Bence mercimekten alıyorumdur.
Aynen. Şimdi bir kaba alalım mercimeği. İçine iki tane yumurta.
Bir, iki,
Bir çay bardağı zeytinyağı.
Tam mı doldurayım?
Hı hı, yeter.
Allah.
Böyle bir çay bardağı zeytinyağı.
<laughs> O neydi? <laughs> Böyle ses çıkardım.
Böyle bir çay bardağı da yoğurt.
Tamam. Bir paket kabartma tozu. İki çay kaşığı tuz. Tamamdır. Aa, sıçrıyor kız.
Oldu gibi ama. Oldu. Hmm. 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 Böyle bir kıvam elde ediyorsunuz. Bu arada içine isterseniz neydi? Dereotu, zeytin, peynir, bayağı poğaça gibi olacak o zaman zaten. Değil mi?
Yani o tatlı oluyor.
Biz bir şey koyalım mı şimdi?
Üstüne keten tohumu.
Olur. Çok kolay yapımı ya, değil mi? Sadece mercimeği bir önceden bekleteceksiniz. Onda da yine bir şey yok aslında. Bunu ilk söylediklerine ben dedim ki hmm, mercimekten ekmek bilemedim. Sonra bir yapalım dedik. Aa, bayağı güzeldi.
Yani hiç mercimek tadı da gelmiyor.
Beklemiyordum yani bu kadar güzel olacağını açıkçası. Bir de şimdi ben hep söylüyorum her şeyi yiyemediğim için özellikle gluten içeren. Yani glutensiz ekmek yapıyoruz ama böyle arada mercimek ekmeği farklı oluyor yani. Farklı bir tat.
Daha
Üzerine biz keten tohumu koyuyoruz. Ama dediğim gibi siz isterseniz içine ya da üstüne de işte dereotudur, susamdır, ne bileyim peynir, zeytin, çörek otu.
çörek otu ya da kabak çekirdeği koyanlar var.
Yani
Çekirdek türü şeyler.
şöyle göstereyim devirmeden.
Şimdi fırına.
Fırına gidiyoruz. Havucumuz var, patatesimiz ve tabii yine soğan ve sarımsak. Çöpleri oraya mı atacağım? Ay, şifa deposu. Özellikle bu kış aylarında sıcak sıcak. Malzemelerimiz bir havuç. Ben anlatayım yani. <laughs> Bir tane patates.
Ee, bir tane soğan da benim küçük diye bir tane.
Evet. Bir soğan ama bizimkiler küçük olduğu için iki soğan.
Bir de üç dört diş sarımsak.
Ee, üç dört diş sarımsak. Önceden bir tane but haşladık. Onu söyleyeyim. Çünkü biraz uzun süreceği için haşladık yani.
Suyunu kullanacağız, eti de kullanacağız.
Suyunu da kullanacağız, etini de kullanacağız. Her şeyden yararlanacağız.
Evet, şimdi geçelim yapımına.
Haydi. Tenceremiz. O zaman düşük bütçeli çekime başlayabiliriz. Merhabalar. İçine tereyağı ne kadar koydun?
Ben bir parça koydum işte.
Buradan sıcaklık geliyor, oradan da geliyor.
Çok az bir şey de zeytinyağı. Böyle iki üç kaşık kadar.
Mısır unu.
üç yemek kaşığı mısır unu.
üç yemek kaşığı mısır unu.
Kavrulunca böyle mısır unu güzel kokmaya başlayınca
Baharatlarımız geliyor.
içine bir kaşık da böyle kırmızı biber koyalım. Ve kaynattığımız tavuk bacağının suyunu koyuyoruz yavaş yavaş.
Ay.
Ne oldu?
Korktum. <laughs> Ay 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 ay. Şifa bombası.
Yaklaşık beş altı bardak e, su koyuyoruz. Şimdi sebzeleri de koyuyoruz içine.
Sebzelerimiz. Şimdi çorbaya benzedi. Sen su mu ilave edeceksin?
Şimdi, aha, şimdi içine bir kaşık nane koy, bir kaşık kekik koy. Ben biraz daha su ilave edeceğim ona, evet.
Bir kaşık nane. Kekik mi demiştin?
Hı hı.
Bir kaşık kekik. Başka bir şey var mı?
Tabii ki bir kaşık da zerdeçal.
Zerdeçal. Ay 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 ay.
Bir kaşık da tuz koy.
Bir kaşık tuz koydum.
Ben e, tavuk suyuna da tuz koyduğum için biraz az koyacağım. Yani normalde tuz koymuyorlarsa tavuğa iki üç kaşık da koyabilirler.
Tavuğa tuz koymadıysanız çorbaya iki üç çay kaşığı koyarsanız daha iyi olurmuş. Neye göre ilave ettin? Çok göz kararı yapıyorsun sen. Artık öğrenmişsin her şeyi.
Evet. Aynen öyle.
Şimdi biraz kaynayacak çorbamız. Of. Of. Bu arada fırını kapadık mı? Ekmeğimiz hazır.
Şöyle bir yarım kaşık da bir karabiber. Bir de ben unutmuşum içine şöyle yarım kaşık da bir kimyon. Etleri de ilave ettik. Bunu kemik suyunla, et suyunla da yapabilirsiniz.
Ama böyle harika.
Ama Senem tabii et yemediği için
O kadar güzel kokuyor ki şu an. Evet. Ekmeğimiz biraz fazla kabarmış hatta. Şöyle <laughs> göstermek istiyorum. Ama of, harika kokuyor. Bu şekilde. Evet, yemeklerimiz hazır. Şimdi tadım yapacağız. Ama önce yakından göstermek istiyorum. Çorbamız şöyle. Hem güzel gözüküyor, kokusu da güzel, tadı da zaten. Bakacağız şimdi gerçi. Ama kötü olduğunu düşünmüyorum asla. Ve ekmeğimiz efsane. Hadi bakalım. Şimdi biraz limon sıkıyorum. Aa. Önce ben mi sen mi?
fark etmez.
Bu arada ekmeğin soğumasını bekledik. Sıcakken kesmeyin. Neden?
Hamur oluyor.
Ay, tavuk parçaları. Sıcak ama. Hmm, hmm, hmm. Harika.
Tam bir kış şifa çorbası.
Kesinlikle. Ya göstermek istediğim şey, içinde böyle tavuk parçaları var. Gerçekten ayrı bir lezzet veriyor. Sen de tat bakalım. Ben bir kaşık daha alayım.
Hmm.
Hı. Çok iyi değil mi?
Hasta çorbası gibi.
Kesinlikle. Şifa niyetine boşuna demedim. Şimdi ekmeğimiz şuradan kopmuş zaten.
Yeni yapıldığında tabii ki çok daha güzel. Bayılıyorum. Sıcak ya biraz. Hmm. Harika.
E, mercimek olduğunda hiç anlamıyorsun.
Evet. Ay çok güzel ya. Şöyle bir şey yapalım.
<laughs> Bandıra bandıra ye. <laughs>
Bandıra bandıra yemeğini denesene bir şöyle.
Ben yedim.
Hayır bak böyle. Harika oluyor. Dene dene. Gerçekten çok güzel. Denemenizi öneririm. Özellikle çorba kış aylarında çok iyi gider. Ama kötü olsa zaten yapmam. Yani ben yemediğim, beğenmediğim bir şeyi niye yapayım? Beğendiğim için sizinle paylaşmak istedim. Hala yiyorum ya. Yapanlara da şimdiden afiyet olsun. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Dikkat edin, hasta olmayın bu arada. Özellikle bu mevsim bayağı bir salgın var. Sen hatta biraz hasta annemle. Böyle hasta olacak gibi hissettiğiniz an hemen bu çorbayı yapıyorsunuz. Bir de o kadar zor da değil yani. Sadece içine işte onu atıyorsun, bunu atıyorsun, karıştırıyorsun. Çorba işte adı üstünde. Yani hani karman çorba. Çok pratik yani bence. Zor değil. Değil mi anneciğim? O zaman bir sonraki videoda görüşürüz. Lütfen takip etmeyi, abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Benim için çok değerli olduğunu bir kez daha belirtmek istiyorum. Görüşürüz.